Sure-i Şerifesinde Cenab-ı Hak müşriklerin, Mekkeli müşriklerin, puta tapanların Kur'an için neler söylediğini bize naklediyor Kur'an. Kur'an için ne söylediler? Estaizu billah. Ve kalu levla nuzzile hazel Kur'anu ala raculin minel karyeteyni azim. Dediler ki, şu Kur'an-ı Kerim, gördüğümüz kitabı kadim, Kur'an-ı Kerim, keşke iki memleketin, iki şehrin içinde bulunan çok azametli, çok zengin, çok sermayeli iki insandan birisine nazil olsaydı dediler. Levla nüzzile, keşke nazil olsaydı, hazel Kur'an, şu Kur'an-ı Kerim keşke inseydi. Kime? Ala raculin, bir adamın üzerine ki azimin, çok azametli, çok zengin iki insanın üzerine inseydi. Minel kariyeteyni, Mekke'de veya Taif şehrinde. Mekke-i Mükerreme'de Kur'an-ı Mübin nazil oldu ama dediler ki Allah dediler işini bilmedi. Kur'an namına bu muazzam kitabı çok zengin, asaletli, malı, mülkü, sermayesi çok geniş olan bir adama indirmedi de anadan babadan yetim ve öksüz kalan, dünyada bir çöpü olmayan Muhammed diye bir adama indirdiler. Allah işini bilmiyor dediler. Kafirin mantığı bu işte. Dünyayı servetten ibaret zannediyor. Makamı, mevkii, şöhreti, kıymeti böyle değerlendirmeye çalışıyor. Ne kadar yanlış. Ne kadar yanlış. Kur'an insin tamam diyorlar, güzel. Hakikaten mühim bir kitap. Ama ne olur? Keşke, keşke çok zengin iki, ins- iki insandan birisine, birisi Mekke'de birisi vardı, ismini dahi zikretmeye lüzum yok. Bir de Taif'te çok zengin bir adam vardı. Çok zengin bir adam vardı. Ya Mekke'deki o zengine yahut da Taif'teki o zengin adama gelseydi çok daha iyi olacaktı. Onun için hiç işe yaramaz dediler. Kur'an-ı Kerim hiçbir şeye yaramaz dediler. Ve Kur'an'a buradan karşı çıktılar. Servet ile ölçüyorlar şerefleri. Kıymetleri, işin ehemmiyetini akla, mantığa, kafaya, imana, vicdana bağlamıyor da dış kalıplara ve sermayeye, servete bağlıyor. Servete bağlıyor.
Tabi bunlar Allah'ı hakkıyla tanımadıkları için bunu söylüyorlar.